Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Akıncı TİHA T R G iki yüz otuzda artık daha ölümcül ülkeler peşine düşecek. Değerli izleyenler, geçtiğimiz günlerde yapılan bir test atışı hem Türk savunma sanayinin gelişimini hem de dünya genelinde ses getirecek işlere imza atılmaya devam edileceğinin gösterilmesi açısından oldukça önemliydi. Baykar'a ait Akıncı TİHA'dan ateşlenen ve Roketsan tarafından üretilen Türkiye'nin ilk havadan karaya süpersonik füzesi T R G iki yüz otuz İHA, yüz kilometre üzerindeki hedefi tam isabetle vurdu. Böylece Türkiye normalde karadan karaya atılmak üzere üretilmiş bir balistik füzeyi SİHA'dan ateşlemeyi başardı. Bu durum sadece Türkiye için değil, dünya harp doktrini için de son derece kritik bir yenilik. Savunma sanayi araştırmacısı Yusuf Akbaba, Akıncı'dan T R G iki yüz otuz İHA füzesinin ateşlenmesinin neden önemli olduğunu T R T Haber'e anlattı. Günümüz muharebe sahasında çok sayıda kullanabileceğimiz, maliyeti uygun ve hedef üzerindeki etki sağlayabileceğiniz roket, füze gibi mühimmatın son derece önemli olduğunun altını çizerek anlatmaya başlıyor Akbaba. Ukrayna-Rusya arasındaki savaşın çok iyi bir örnek olduğundan bahsediyor. Gelişmiş ama oldukça pahalı füze stoklarının azalmasının ne anlama geldiğini bu süreçte çok yakından gördüğümüzün üzerinde duruyor. Türkiye'nin T R G iki yüz otuz İHA hamlesiyle aslında tam da bu noktada önemli bir kazanım elde ettiğine vurgu yapıyor Akbaba ve kısa sürede yüksek adetleri üretebileceğiniz, maliyeti pahalı olmayan, hedefi büyük bir hassasiyetle yok eden bir füzeyi insansız hava aracından atabiliyorsunuz. Neresinden bakarsanız bakın son derece kritik bir kabiliyet diyor. Akbaba bu noktada füze kadar platformada bir parantez açıyor. Sadece T R G iki yüz otuz İHA'nın değil, Akıncı'nın sahip olduğu özelliklere oranla son derece maliyeti etkin bir araç olduğunun altını çiziyor. Akbaba'ya göre Akıncı TİHA zaten maliyet etkin bir platformken bir de maliyet etkin süpersonik güdümlü topçu roketinin entegrasyonuyla kıymetli hedefler için daha da ölümcül oldu ifadelerini kullandı. Bu noktada başka bir sorunun daha cevabını merak ediyor ve dünyada benzer bir konsept uygulayan ülkeler olup olmadığını soruyoruz Akbaba'ya. Öncesinde Türkiye için ayrı bir değerlendirmede daha bulunuyor ve elimizde yağ vardı, şeker vardı, un vardı, sadece helva yapmak kalıyordu. Sonunda o helva yapıldı bilgisini paylaşıyor. Çok sayıda atış yaparak düşman savunma unsurlarını satüre edecek, daha net bir ifadeyle artık cevap veremez hale getirecek bir konsepti Türkiye haricinde İsrail ve İran'ın da denediğini de sözlerine ekliyor. Yusuf Akbaba teknik bazı detayların ardından sürecin ihracat potansiyeline de değiniyor. Türkiye'nin T R G iki yüz otuz İHA ve Akıncı ikilisiyle dünyada bir elin parmaklarını geçmeyen ülkelerin sahip olduğu kapasiteye ulaştığını söyleyip devam ediyor. T R G iki yüz otuz, Karabağ Savaşı'nda sahada düşman unsurlarına karşı kullanılmıştı. Azerbaycan ordusunun büyük beğenisini kazandı. Azerbaycan'ın Akıncı TİHA tedarik ettiğini göz önünde bulundurarak T R G iki yüz otuz İHA füzesini de almasını bekliyorum. Azerbaycan haricinde Akıncı TİHA alan diğer ülkelerde T R G iki yüz otuz İHA'yı talep edecektir. Yaklaşık yüz elli kilometre menzile ulaşan süpersonik bir mühimmata bütün kullanıcılar sahip olmak ister ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.